Evet, uzun süreden beri görüşmüyoruz. Video çekemiyorum yoğunluktan dolayı. Ee, uzun zamandan sonra tekrar merhaba diyelim o yüzden. Şimdi bugün bir hastamız var. Ee, hastamız daha önce bize gelmişti Ankara'ya. Ankara'da almıştık değil mi size Umut Bey?
Evet. Evet. Ankara'da yani.
Umut Bey bizi kırmadı. Bugün bizimle video çekmek için bize e, izin verdi, müsaade etti kendisi sağ olsun. Özellikle çekmek istedim videoyu çünkü e, biz Umut Bey'e kaç ay oldu yapalı?
Yaklaşık e, somon D N A yapılalı dört beş ay oldu. Ondan önce ilk işlem e, yaklaşık bir sene oldu.
İlk işlem, yani jilet izi için işlem yapalı bir sene oldu.
Evet.
Şimdi bir yıl önce bize geldi. Ee, normalde iki bölgesinde e, uygulama yapılması gerekiyordu. Biz e, te, neden tek bölgeye çalışmıştık? Denemek mi istemiştiniz siz?
Evet. Yani denemek istemiş.
Heh, yani aslına bakarsanız bizi denemek istemişti.
Evet.
En azından orada sonuç alırsam diğer tarafa da yaptırırım hocam demişti. Şimdi ilk yaptığımız bölge burası. Biraz yakınlaştıralım. Yani belli bile değil. E, siz şimdi diyeceksiniz ki biz bunun öncesini nereden bilelim? Evet, haklı olarak. Şöyle yapalım. Sizde var mı telefonunuzda bu kolun önceki hali?
Var. Evet. Konuşmalarımızda olması lazımdı.
Tamam, bir bakalım. Bir dakika, ona bir bakalım.
Şu an şu şekilde.
Heh, tamam. Betül hocam şöyle gösterebileceğiz mi? Şöyle yapalım bakın. Bu kolun öncesi, yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu kolda şu an görünmüyor bile, belli bile değil. Hani kıllardan mı diyeceksiniz? Hayır. Yani burada da kıllar var zaten, bariz belli. yedi tane ciddi anlamda iz varmış. Ve bu izler neredeyse değil mi?
Şu anda yok oldu.
Yok yani, tamamen yok olmuş. Öncesi sonrasını özellikle gösteriyorum. Neden? Çünkü ya son zamanlarda biraz e, Instagram'dan yapılan yorumlarda gerçekten canımı sıkan bir durum bu. Gereksiz yorumlar çünkü işte diyorlar ki siz Instagram'a fotoğraf koymuşsunuz. E, ne adı onun?
Photoshop.
Heh, foto, yani Photoshop'un ne olduğunu bile bilmiyoruz açıkçası.
Yok.
Ki Photoshop olması için de e, iki tarafında öncesini sonrasını zaten renklerinin bile aynı olması lazım. Yani buradan çıkarmak lazım. Ama bu tip karalamalara gerek yok. Çok gereksiz. Bakın canlı olarak gösteriyoruz. Öncesini gösterdim. Canlı uygulama yaptığım hastam burada. Sağ olsun bizi kırmadı. Hani gelmek isteyen ve bu durumdan muzdarip olan birçok gencimiz var, birçok hastamız var. Ee, onlara örnek olsun diye ben özellikle çekiyorum bu tip videoları. Ha, herkesi de çekemiyoruz çünkü e, kimisi işte sınavlara girmek için, işte askeri sınavlara giriyor, polislik sınavlarına giriyorlar. O yüzden de yüzünü göstermek istemiyorlar, video çektirmek istemiyorlar. Yani günde biz yirmi tane hasta alıyoruz. Ee, yani neredeyse hiç video çekmiyoruz. E, çünkü istemiyorlar, ben hak veriyorum. Hani sonradan görünecek işte e, Haklılar yani, ne diyeyim, haklılar. Israrcı da olamıyoruz. Umut Bey bizi kırmadı. Ve e, başınıza gelen olayı anlatın. Ben o yüzden bu videoyu çektim. O da sınava girdi ve anlatır mısın Umut?
Evet.
Sana zahmet.
Sınava girdim ben de. Ön komisyon sağlık sınavına, polislik sınavına girmiştim. Ee, bu izleri işlem yaptırmadığımız için hani bunlar bariz belli oluyordu. Öncesinde yani bu iki seans oldu buraya geleli. İkinci seansta sadece bu kolların üzerine se- işlem yaptırmıştım. İşte bu kolları fark bile etmediler. Sadece bu işlem yaptırmadığım kolumu görerek oradan elendim ve e, gel- tekrar gelme gereği duydum.
Yani keşke o zaman da yapsaydık dedi, değil mi Umut Bey?
Evet.
O yüzden de bu videoyu çekmek istedi.
Evet, o zaman da.
Yani e, arkadaşlar çok işe yarıyor. Ha, ben kimseye şunu söylemiyorum. E, işte bana mesaj yazıyorlar. İşte polislik sınavından geçebilir miyim? Ben bilemem. Yani hani onunla ilgili ben size kesin sizi sınavdan geçiririz gibi bir ibare kullanamayız ki e, etik de değil zaten. Hiçbir şey yüzde yüz kimse e, garanti veremez ki hani pürüzsüz tamamen, mesela bu kol böyle tamamen sağlıklı bir kol zaten olamaz ama en aza iner. Bakın az önce canlı da yine gösterdik. Yani şu kolda hiçbir şey yok. Yani en ufak bir şey yok. Belli bile değil. Ee, şu anda tekrar yapma sebebimiz de zaten e, ondan <laughs> bundan dolayı elendiği için Umut. İnşallah da bu sefer geçeceksin e, diye umut ediyorum. Bu ay zaten bizim storylerde de paylaşıyoruz.
Teşekkür ederim.
Instagram Zen Klinika İzmir sayfamızda. E, işte çok çok seviniyorum yani. Manevi anlamda inanılmaz bir mutluluk. Gençler, polislik sınavını kazanan gençler ailelere teşekkür ediyorlar, mesajlar yazıyorlar. O kadar mutlu oluyoruz ki yani manevi anlamda çok büyük bir mutluluk. Bir e, gencin hayatına dokunabilmek o kadar güzel, o kadar güzel ki. Yani o yüzden işimizi de çok seviyoruz. Evet, e, uzun zamandır video çekmeyince çok konuştum <laughs> sanırım. Tekrar e, görüşmek dileğiyle diyelim. Umut'a da çok teşekkür ediyoruz. Şimdi tekrar işlemini yapacağız.
Rica ederim.
E, görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. İyi yıllar.